Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Kısa bir yaz tatili arasından sonra arkadaşlar SolidWorks ile ilgili videolarımın çekimine tekrar devam ediyorum. En son video çekimimde SolidWorks'te montaj ortamında gelişmiş montaj ilişkilerinden bahsediyordum. Orada Advanced Mates içerisindeki birkaç özelliği anlatmıştım. Şimdi yine Advanced Mates yani gelişmiş montaj ilişkilerinin ikinci kısmıyla ilgili videomuza başlayabiliriz. Bunun için yine New sayfasından Assembly bir montaj ortamı oluşturuyoruz. İlk parçamız için Insert Component'tan Browse'dan bakıyoruz ve ilk parçamızı çağırıyoruz. Şimdi yine Insert Components'tan montajını yapacağımız ikinci parçamızı çağırıyoruz. Şöyle izometrik baktığımızda montajları e, hatırlamanız bakımından e, bu ortamda yapacağım. Şimdi arkadaşlar e, bu sarı parçamız bu kızaklı yatak üzerine montaj yapılacak ve doğrusal bir hareket e, elde edeceğiz burada. Öncelikle Mate montaj ilişkisini çalıştırıyorum. Şu an standart bir montajla e, bu parçanın alt kısmını burada kızağa e, ilişkilendirmek istiyorum. Öncelikle bu yüzeyin bu yüzeyle paralel olmasını sağlayalım. Bu kenarın yatağın içindeki kızağın bu kenarıya çakışık olmasını sağlayalım. Yine bu sarı parçamızın tabanının yatak üzerindeki kızağın bu yüzeyle çakışık olmasını sağlayalım. Sanırım bu üç özellik bizim işimizi görür. Evet. Bu sarı parçamız görmüş olduğunuz gibi yatak üzerindeki bu kızakla beraber doğrusal bir hareket yapacak. Şimdi görmüş olduğunuz gibi evet doğrusal bir hareket yapıyor bu parçamız yatak üzerinde, fakat bir sınır yok. Sonsuzluk e, düzeyinde gelip gidebiliyor. Bizim amacımız bu yatak üzerinde bu parçanın belli bir nokta aralığında e, hareket etmesini e, istemiş olabiliriz. Bu bir sınırlandırmadır. Şimdi e, ben bu yatağın üzerine bölüntüler koydum. Başlangıcı sıfır kabul ettim. yüz milimetre ve iki yüz milimetre boyunda bir yatağımız var. Bu küçük parçamızın bu yatak üzerinde belli değerler aralığında hareket etmesini istersek, bunun için Mate montaj ilişkilerinden Advanced Mates, gelişmiş montaj ilişkilerine e, gelmemiz lazım. Gelişmiş montaj ilişkilerinin e, ilk beş e, konusunu, buradaki beş özelliğini bir önceki videomda anlatmıştım. Profile Center, Symmetric, Width, Pathmate, Linear, Linear Coupler anlatmıştım. Şimdi ikinci videomda arkadaşlar buradaki Distance Limits ve Angle e, limits konularını anlatacağım. Önce distance anlatacağım. Yani doğrusal boyutta sınırlandırma hareketi. Daha sonra angle limits anlatacağım. Açısal yönde e, hareketi sınırlandırma konusu olacak. Öncelikle şu parçamı biraz yaklaştırayım. Doğrusal yönde hareketin sınırlandırması konusu için distance e, butonuna basıyorum. Öncelikle yukarıdaki Mate Selection e, kısmında e, referans yüzey veya kenarları belirlememiz lazım. Ben burada yüzey belirleyeceğim. Tabii ki bir kenar veya köşede belirleyebilirsiniz. Bu küçük parçamızın bu yüzeyiyle yatağımızın bu yüzeyi e, bizim montajda kullanılacak referans yüzeylerimiz olacak. Bu seçimi yaptıktan sonra alt kısma geldiğimizde burada arkadaşlar üç kutucuk görüyorsunuz. Birinci kutucuğumuz burası. E, buraya distance diye isim vermiş. İkinci kutucuğumuz maksimum value, yani maksimum değer. Üçüncü kutucuğumuz ise minimum value, minimum değerimiz. Ee, ilk kutucuktan başlayayım. Buradaki sayısal değer şu an bir milimetre ama çok önemli değil. Herhangi bir işlem yapmadan bu iki yüzey arasındaki e, mevcut hali gösterir bir değerdir. Örneğin bunu on bir yaparsanız şu an işte şu ilk daha harekete başlamadan ki hali veya yüzeyler arasındaki mesafeyi gösterir. Bu çok önemli değil. Bizim için önemli olan kısım, harekette lazım olacak kısım maksimum değerle minimum değerdir. Şimdi bu iki yüzey arasındaki maksimum değerimiz bizim örneğin parçamızın komple boyu yatağımızın iki yüz milimetre idi. yüz milimetre olsun istiyorum. Burayı seçtim ve yüz milimetre değerini girdim. Minimum değer içinse arkadaşlar örneğin beş milimetre değerini giriyorum.
Şimdi burayı tekrar ediyoruz. Bu iki yüzey arasındaki mesafe maksimum yüz milimetre olacak. Minimum ise beş milimetre olacak. Buradan onay verdiğimizde ve üstten bakarak bunu göstermeye çalışayım arkadaşlar. Şimdi bu sarı parçaya tuttum. Maksimum değeri denemek için sola doğru çekiştirdiğimde bakın görmüş olduğunuz gibi buradan sola gitmiyor. Yani yüz mesafesi bu iki yüzey arasında e, belirlendiği için yüzden fazla gitmiyor. Sağa doğru çekiştirdiğimizde ise arkadaşlar beş milimetreden daha fazla kapanma sağlamıyor. Böyle bir hareket sınırlandırması yapmış olduk. Eğer ki bu değerlerimizi değiştirmek istiyorsak buradaki mates altındaki bu vermiş olduğumuz değerimize bir defa tıklayıp buradaki değerlerle oynayabiliriz. Örneğin yüz milimetreyi yüz elli milimetre olarak değiştiriyorum. beş milimetreyi de sıfıra indiriyorum ki minimumda bu iki yüzey çakışık olsun. Onay verip devam ettiğimde önce maksimum değer için sola doğru çekiştirdim. Bakın yüz ellinin olduğu yere geldikten sonra daha çok sola gitmiyor bir sınırlandırmamız. Minimum için sağa doğru çektiğimde sıfır değerinden daha fazla hareket edemediği için sağa doğru gitmiyor. Bu şekilde arkadaşlar e, montajlarda doğrusal hareketlerde istediğimiz sınırları e, elemanlarımız arasına koyabiliyoruz. Şimdi diğer örneği açıklamak için bunu kapatıyorum ve yeni bir montaj sayfası açıp ikinci örneğimiz için örneklerimizi çağıracağım. Yine Browse'tan ilk parçamızı çağırıyorum. Şu şekilde bir parçamız var. Yine Insert Component'tan ikinci parçamızı çağırdım. İkinci örneğimizi hatırlarsanız açısal bir sınırlandırma yapacaktık. Angle limits. Öncelikle yine montajı burada yapacağım arkadaşlar. Mate ile bu parçanın montajını yapıyorum. Önce eş merkezli yaptım. Daha sonra bu parçamı bir miktar dışarı doğru çıkartıp bu yüzeyle de bu yüzeyi çakışık yaparsak örneğimizi anlatmaya hazır oluruz. Şimdi buna şu şekilde önden baktığımızda arkadaşlar herhangi bir sınırlama vermediğimiz için e, buradaki gösterge bu çark üzerinde üç yüz altmış derece serbest biçimde dönebilmekte.
Bunu sınırlandırmak için, açısal sınırlandırma yapmak için yine Mate komutuna geldim. Buradan Advanced Mates yukarı geldim. Buradan Angle'ı, açısalı seçtim. Önce yine Mate Selection kısmına referans alacağımız kenar ve yüzeyleri seçmemiz lazım. Ben bu ibrenin bu kenarıyla örneğin ee, buradaki kadranın bu kenarını referans olarak seçtim ve alt kısma doğru geldiğimde yine üç kutucuk bizi bekliyor. İlk kutucuk bir önceki dersimde de bahsetmiş olduğum gibi ya da konuda sadece henüz bir hareket yapmadan e, olağan pozisyonunu gösterir. Çok önemli değil demiştim. Önemli olan bu kenarla, yani ibrenin bu kenarıyla e, buradaki kadranın bu kenarı arasındaki maksimum ve minimum değerlerdir. Örneğin mesela burada şu an otuz derece gözüküyor. Bakın e, bunu buradan artırabiliyoruz. Ben diyorum ki bununla bunun arasındaki maksimum açı yüz seksen derece olsun. Minimum e, açı ise sıfır derece olsun. yüz seksen derece ve sıfır derece. Onayladım ve e, parçama şu şekilde karşıdan baktığımda bakın bu iki yüzey arasındaki sıfır dereceyi gördük, minimumu. Maksimum arkadaşlar burası daha fazla aşağı gitmediğini görüyorsunuz. sıfır derece, yüz seksen derece. Daha fazlasını şu an çekiştirdiğim halde her iki yönde de e, oluşturamıyorum çünkü bir sınırlandırma vermiş oldum. Yine aynı şekilde buradaki bu açısal limitlerinizi değiştirmek için yine bunları tıklayıp buradan üzerine değişiklik yapabilirsiniz. Örneğin yüz yirmi derece maksimum, minimumsa aralarında on beş derece olsun e, diyelim. Onay verip tekrar baktığımızda önce minimumu deniyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ikisinin arasında on beş derece kala sınırlandırma başladı. Daha fazla aşağı inmiyor. Tekrar öbür taraftaki maksimuma baktığımda doksan, yüz yirmiden daha fazla da ne yapmıyor? Hareket etmiyor. Evet, bugünkü videomda sizlere arkadaşlar SolidWorks'te montaj ortamında gelişmiş montajda, yani Advanced Mates içerisindeki distance ve angle limits değerlerini anlatmaya çalıştım. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.